Selam dostlar, bayağıdır video çekmiyordum. Biraz sıkıntılı durumlar vardı. Onun için kusuruma bakmayın. Şimdi e, Diryas'ta başlayacağım. Diryas'ta bir çarım var. elli yedi levelden düşürdüm çarı. Disk Premium aldım. Disk Premium'la farm yapa yapa gideceğiz. Sıfırdan çarı kasmaya çalışacağız. Bakalım ne itemler yapacağız, ne itemler yapamayacağız. Hep beraber göreceğiz. Böyle bir şey yapmayı düşündüm. Hem farm atarak ilerleyeceğim ya. Farm ata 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 her slotu denemeye çalışacağız. Sizlerle beraber üç saat, dört saat, iki saat, bir saat bilmiyorum artık nasıl olursa. Dediğim gibi char elli yedi levelde, kırk bir levele düşürdüm. Çünkü ezik farm yapmak istiyorum. Ama Marathon farmları olmayacak da E M C farmları olacak. Slotları dönmeye çalışacağız. Bakalım ne atacak ne atmayacak hepsini göreceğiz. Kasamı da göstereyim. Bir tane Golden Matlock almıştım. Onu kullandım. Mana aldım. Golden Matlock'la. Disk flashlarımız var. Şunu e, Delos'ta biraz farm yapmıştım. M P R çıkartayım diye. M P R'lerim de var. Yani öyle farm yapa yapa gideceğiz. Şimdi nasıl bir şey yapsak? Bir farm slotu bakayım kendime. Bir seriye başlamış olalım. Seriye bir hayırlı olsun diyelim. Dostlar şimdi başlangıç saatini yazacağım. sıfır dokuz yirmi yedi. Paramız kaçmış? yüz kırk altı K. Ben bir atayım üstüme bufflarımı. Int Priest olarak takılacağız. Gerçi seri kesemiyoruz ama olsun. Neden Dryas de, e, diyecek olursanız. Abi biraz diğer serverlere göre biraz sakin server. Felis, Felis, Fe, e, Felis'te başlamıştım biliyorsunuz. Felis yok abi ya, Felis bana gelmedi. Dryas'ta biraz sakin işte. Diğer serverlere göre biraz daha sakin gibi geldi bana. O yüzden Dryas'ı tercih ettim. Bakalım ya, hakkımızda hayırlısı. Farm'a başladık. Oraya asla başlayacaktım. Abi dolu ya. Adamlar artı dokuz itemlerini koymuşlar çarlarına. Bırakmışlar slota. Ondan sonracığıma e, Zero deseniz sat da Zero'da oynanmaz. Zero P K etkinlik serveri. Tek başınıza Zero'da ayakta durabileceğini sanmıyorum. Burada itemler değerli ya. O kadar da ölü değil yani. Ben devam edeyim slota. Görüşürüz dostlar. İlk R P R'mize gideceğiz dostlar.
Şurada bir tane M P R görmüştüm ya. on beş bin atak. on beş bin durability. Aa, bu güzelmiş. Dur. Üstümüzde böyle bu şekilde. Satışımızı yapalım. M P R de düşüyor. Her yerden M P R düşüyor. Şu da kalsın. Bir şey var mı M P R ile ilgili? Spear de düşmüş. Dur şu kalsın. Onu kasaya korum. dört yüz iki K. Güzel. İlk saattemizde bir tane M P R aldım. Dediğim gibi. yüz elli K paramız vardı. yüz elli yüz yetmiş K para kasmışız. Hmm. Bir saatlik farmımız bitti dostlar. dokuz yirmi yedi başlamıştık. dokuz yirmi yedide başlamıştık. Saat on yirmi yedi. Ben bir town atayım. Bakalım neler kastık, neler kasmadık. Ya slota değerlendirme gerekirse dostlar, yani slot uzak. Mesafesi bayağı bir açık. O yüzden seri kesilmiyor. bir dört yüz altmış üç K para almışız. Bir saatte. Tabii kitap da alacağız. otuz dört tane kitap alalım. Ya da otuz tane alalım. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. yüz kırk altı K paramız varmış. bir milyon üç yüz seksen yedi. bir milyon iki yüz para kasmışız bir saatte. İyi mi? İdare eder. Hiç yoktan iyidir. Ezik farm sonuçta. Ne bekleyebiliriz ki? Ben geçeyim ikinci saate. Ezik farm hoşuma gidiyor ya. Seri seri kesiyoruz, ediyoruz. Diyorsa slot çok dağınık. Ee, Marathon'daki keylanlar daha iyi olabilir. Birbirine yakınlar. Burası çok uzak. Gördüğünüz gibi bir tanesi burada, bir tanesi orada. Atağımız da düşük tabii ki. iki yüz seksen atağımız var. Bir daha bakalım. Yani ezik farmla, bu atakla, bu çarla anca bu kadar yapabiliyoruz. Bakalım diğer slotlara geçersek ne kazanacağız, ne kazanmayacağız. Onlara da bakarız. yüzde doksan dokuz nokta seksen beş olduk dostlar. Level alacağız. Şunu da keselim. Levelimizi alalım. Ondan sonra statlarımızı verelim. Önce şunu disk flash'ımızı tekrar basalım. kırk iki level olduk. S T R'ye veriyoruz. yüz sekiz olana kadar S T R'ye vereceğim.
Devam edelim. Bakalım ne olmuş. Atak arttı mı? Artmış. İyi. O kadar da artmadı ama olsun. Kaç dakika? elli altı. on otuzda başlamışız. Yaklaşık bir buçuk saatte level almışız. Hem level kasıyoruz hem paramızı kasıyoruz. <laughs> Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Takılsınlar. Biz de farmı bitirelim. Üç buçuk saat olmuş dostlar. Neyse adam devam etsin. Biz üç buçuk saat, üç buçuk saat farm yaptık. dört M'ye para kasmışız. Neyse o bize vermez. Şunu da alalım. Ben geçeyim madene. Video editlerken filan maden yapıyorum dostlar. Güzel oluyor. En azından kar getiriyor. İyidir ya. Devam edelim. Hep beraber bir kırdıralım dedim dostlar. Bakalım sizin şansınıza inşallah bir kekmek atar. Kek burada beş yüz K ediyor. Güzel para. üç tane alsam bir buçuk mu abi? Bir saatlik farm yani. Kaç? Hiçbir şey alamadık. Olsun. Atar illaki atıyor. Ben devam edeyim. Bayağı bir maden yaptım dostlar. Gördüğünüz gibi on altı tane kek yaptık. Ben şunları kırayım. Ondan sonra biraz pazara geçip şey yapmak istiyorum ya. Ne diyorlar ona? Bir Smith Hammer almak istiyorum elime. Artı sıfır da olsa. İki tane daha atmış. on sekiz. Güzel. <laughs> Görüyorsunuz atıyor yani. on altıydı on sekiz tane olmuş. Ben şimdi bir pazara geçerim. Şunları satmaya çalışırım. Bir tane Smith Hammer almam lazım. Küçülme keklerini satışa koyacağım dostlar. dört yüz doksan dokuz K'dan satılsın ya beş yüz K. sekiz milyon dokuz yüz yapar. Toplam on iki on üç milyon para yapar. Bakalım satılacak mı satılmayacak mı hep beraber görelim. Ya artı basmaya gerek yok. Bu şekil bile kullanırım ben bunu ya. Aynen de öyle. Şimdi bakalım atağımızı ne kadar arttırdı. üç yüz yirmi dört, yüz doksan iki, üç yüz yirmi dört. Oy.
Şunu takarsak yüz doksan iki. Bunu takarsak üç yüz yirmi dört. Güzel. Bölüm sonuna gelelim dostlar. Bu bölümde ne yaptık? Ee, Keilan Farm'ı yaptık. üç buçuk saat. Ee, Smith Hammer'ımızı aldık. Silahımızı. Üstüne de beş milyon sekiz yüz paramız var. Yine güzel ilerledik. Bence güzeldi yani. O kadar kötü bir ilerleme değildi. Şimdi bir dahaki bölümde ne yaparım? Bir daha, bir dahaki bölümde başka farmlara bakarız dostlar. Başka farmlarla başka şekilde devam ederiz. Şimdi ezik, ezik farmına hangi slotta devam etsem? Ben bir slotları gezeyim, tozayım. Bir dahaki bölümde o slottan devam ederiz. Ee, bu videoda bu kadar olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim. Görüşmek üzere.